E, Bordo Mavili takımla ilgili de haberlerimizi şöyle hızlıca bir görelim.
Onlar transfer yapar işte.
Zaten onu soracağım şimdi. Yani para da var, ihtiyaç da var.
Parası var çünkü. İhtiyaç da var, para da yapar.
Evet.
Onu yaz şimdi sabaha kadar.
Tamam, şimdi sabah kadar <laughs> konuşalım. E, Trabzonspor e, Fatih Karagümrük'le oynayacak değerli izleyenler bu hafta. Birazdan maçı da konuşacağız. E, kabus bitecek e, başlığını görüyoruz. Foto maçta kötü seriyi bitirmek istiyor şeklinde. E, Ekuban ve Ömür on birde başlığını görüyoruz. Yine kadroyu da biraz konuşuruz. Acaba kimler oynayabilir şeklinde. E, Bourabia yoklaması iki gazetede de görüyoruz. Hem sabahta hem foto maçta e, transferde şu an en çok konuşulan isim gibi e, görünüyor. Turgay Demir, Fatih Karagümrük maçıyla başlayalım.
Şimdi maçla başlayacak olursak e, Karagümrük biraz Beşiktaş gibi oynayan bir takım. Sabırla top çeviren. Sanki maç doksan dakika değil de dokuz yüz dakikaymış gibi.
Hı hı.
Ben nasıl olsa bir gol atarım. Atamazsam da çok önemli değil. Kaz- kazanmazsam kaybetmeyeyim havasında rahat, soğukkanlı oynayan. Öne geçtiğinde de şımarmayan, geri düştüğünde de moralman çökmeyen, bence iyi hazırlanan bir takım.
Evet.
Abdullah Avcı'nın yönetimindeki Trabzonspor'un da çok fazla böyle rakibe saldırmadığını düşünürsek beraberliğin çok yüksek ihtimal olduğu bir maç.
Hı.
Burada Ekuban'la Abdülkadir Ömür'ün dönüşleri muhteşem olursa dengeyi bozabilir. Onlar da beklenen şey olmadığı takdirde bu maçın bana göre yüzde elli biri Kar- Kar- Karagümrük'e bakar.
Hı hı.
Karagümrük çünkü e, büyükleri yenmeyi de biliyor.
Evet.
Karagümrük kötü bir takım değil. İyi oyuncuları var. Tecrübeli oyuncuları da var. Hızlı oyuncuları da var. Golcü oyuncuları da var. Sabırla oynuyorlar. O yüzden e, ortada bir maç. Ekuban ve Abdülkadir Ömür biz hani fark yaratamazlarsa e, ibre bence yani beraberlikten sonraki ibre şeyden yana.
Fark yaratabilirler. Karagümrük, e, Karagümrük'ten yana. Peki Bourabia Ata bütün gazetelerde yine Trabzonspor'un e, gündemindeki isim olarak e, bahsedilmiş değerli izleyenler. Fa, e, foto maçtan bakalım detayına. beşinci sayfada e, transferde önceliği orta sahaya veren Fırtına'nın gündemine giren son isim Faslı Yıldız oldu. Bir dönem Konyaspor forması da giyen yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun kontratı sezon sonu bitiyor. Şimdi Ahmet Ağaoğlu yaptığı açıklamada yetkiyi Avcı'ya vereceğiz demişti. Bu acaba Avcı transferi midir?
Şimdi Abdullah Avcı transferi kendi yaparsa Trabzonspor ikinci yarıda farklı bir takım olur.
Hmm.
Çok net söyleyeyim. Kendi yaparsa. Yok. Hocam o tamam sen onu söylüyorsun da biz bunu alıyorum durumuna gelirse o iş, bunun çok çarpıcı örneğini Trabzon tarihinde Selçuk İnan Zakora olayında yaşanmıştır.
Hmm.
Ben bizzat Şenol Hoca'dan dinledim.
Hı hı.
Şenol Hoca dedi ki başkan bana geldi Zakora'yı alacağım dedi. Ben dedim ki alma Selçuk'u tut dedim dedi. Yok Zakora'yı alacağım dedi. Ya başkan Selçuk kalsın. beş yüz bin fazla ver Selçuk. Yok yok ben Zakora'yı alacağım. sekiz milyon Zakora'ya verdiler Selçuk gitti dedi. Bir daha toparlanamadık dedi. Yani Abdullah Avcı yaparsa Gideceği, alacağı oyuncu kim olursa olsun. Galatasaray'dan Belhanda'yı mı ister? Alanya'dan ee, o genç çocuğu mu ister? Galatasaray'ın beş yaşında istedi.
Salih.
Salih mi ister? Bilmiyorum ama Abdullah Avcı eksiği biliyor. Trabzon orta sahası yeterlidir. Ama asıl önemli olan neresi? Santrfor.
Hı.
Golcü lazım. Bak geçen sene şöyle düşün. Niye futbolu doğru okuyamadıklarını söyleyeyim birçok insan. İnsanlar hepsini okuyor da çoğu dünyadan bir haber. Bunca eksiğine rağmen geçen sene Trabzonspor yarışın en büyük favorisi değil miydi? Bana göre çok ciddi hakem hataları da olmazsa şampiyon olurdu.
Hı hı.
Nasıl oldu o?
Atan tutan.
Atan. Tutanı da ya tutanı ben es geçiyorum. Galatasaray'da Muslera yok al. on gol yedi. Muslera, Muslera, Muslera. Kötü kaleci mi?
E tam yine tutan, demek ki bu oyuncular da kötü oyuncu değilmiş.
Senin takımın iyiyse tutan tutar diyorum.
Ha.
Yani buraya çok kötü. Senin kalecin zaten çok kötü bir kaleci olmaz. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe kaleci zaten ortalamanın üzerindedir.
Hı hı.
Dünyanın en iyisi olmasa gerek yok diyorum.
Evet.
Onu söylüyorum.
Hı hı.
Yani Galatasaraylar yarın belki şunu diyeceklerdi. Ya biz Muslera'ya acaba yılda üç buçuk, üç nokta yedi yüz elli fazla mı verdik hep ya? Bak takımın oynayınca kalende gencecik adam var. Ya da Kasımpaşa'dan gelen Fatih var. on gol yedin. Ben işin atan tarafına bakarım büyük takımsa. Charlotte ya, Charlotte bu kadar basit. Charlotte Trabzon'u yarışta tuttu. Bütün ayıpları örttü. Bu sene Charlotte yok. Bak orta saha eksik diyoruz, savunma eksik diyoruz, stoperler gelmiş, sol bek eksik. Sayıyoruz Allah sayıyoruz. Novak çok büyük bir sol bek mi? Dünya yıldızı mıydı? Adını bilen yoktu Trabzon'a geldiğinde.
Hı hı.
Takımın önü oynarsa, ya takımın önü lokomotifin motoru gibidir. Öndeki yani e, arkadaki vagonları çeker zaten ön taraf oynarsa.
Geriye de sirayet eder diyorsun. Peki bir de e, Süper Lig'e bakalım şöyle bir bu hafta oynanacak karşılaşmalar isterseniz.
Tabii tahmin yapalım. Ben çok iyi tahmin yaparım.
Şöyle tahmin yapalım, biraz değerlendirme yapalım, arkadaşlardan rica edelim.
Nasıl olsa sen unutacaksın sonra dediğimi. Ben bildim derim.
Yok, kaydederiz, açarız, bakarız.
Ben bildim derim, geçerim boş ver.
Ben <laughs> öyle bir şeye izin vermem ben.
Çiğdem'e, Çiğdem'e hep yutturuyorum.
<laughs> Ben bana yuttu, bana ben kül yutmam.
Peki.
Peki bakalım on altıncı haftaya ee, Sivas, Denizli, Erzurum, Antep, Ankaragücü, Malatya, Alanya, Başakşehir, Hatay, Konya, Galatasaray, Antalya, Rize Gençler, e, Karagümrük, Trabzon, Kayseri, Beşiktaş, Kasımpaşa, Fenerbahçe. Şöyle hani bu maç çok iyi olur diyeceğiniz maçla başlayalım önce.
Çok iyi olur diyeceğim maçla başlayalım. Bu hafta çok iyi olacak bir maç.
Hani bunu izleyin.
Baktığımda bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Alanya Başakşehir maçı çok iyi olur.
Değil mi? Sanki o bir göz kırpıyor.
Evet, iyi olur. Ankara Malatya maçı çok iyi olur. İyi maç olur. Bir defa şöyle söyleyeyim ben sana. Erzurum Gaziantep. Bak sayıyorum. Erzurum Gaziantep.
Aa evet, Erzurum Gaziantep güzel maç.
Erzurum Gaziantep. Ankara Malatya iki. Alanya Başakşehir üç. Bak üç, üç, üçü sayıyorum. Kara, e, Karagümrük, yok pardon Karagümrük diyorum. üç. Hatay Konya dört. Bu dört maçta En az üç gollü olur.
Hmm, gollü geçer diyorsun.
Gollü geçer. iki bir, üç bir, iki iki, iki sıfır, üç sıfır, üç en az üç gollü olur.
Hı hı.
Galatasaray haftanın en rahat takımı. Yani üç dört farkla kazanır.
Öyle mi diyorsun?
üç dört farkla kazanır. üç dört farkla kazanır. Sivas Denizli maçı, Denizli'nin geçen hafta yaşadığı Ankara Gücü şokundan dolayı Sivas'ın e, iyi mücadelesini görüyorum. Bana göre e, Sivas'ın bir adım önde olduğu bir maç kazanacaktır bence Sivas. Kazanamazsa beraber Denizli'nin kazanacağını düşünmüyorum. Erzurum Gaziantep harika bir maç olur gene. Gollü bir maç olur çünkü ee, hocayla farklı bir hale geldi Erzurum. Özgüvenle oynamaya başladılar, gol atmaya başladılar. Geçen hafta deplasmanda kazandılar üç bir.
Hı hı.
Gaziantep zaten iyi oynayan, oyunu yirmi metrede sıkıştıran bir takım.
Son bir dakikam bu arada Turgay Demir.
Gollü olur.
Evet.
Ankaragücü Malatya çatır çatır kıran kıran bir maç olur. Ee, yine gollü olur. Beraberliğe çok yakın bir maç. Alanya kazanır ama gollü maç olur. Hatay kazanır. Galatasaray rahat fark atar. Çaykur Rize Gençler Birliği maçı gollü olur. Çaykur Rize kazanır. Karagümrük Trabzon beraberlik sonra Karagümrük. Kayseri Beşiktaş öncelikle Beşiktaş. Kasımpaşa Fenerbahçe öncelikle tabii ki e, Fenerbahçe diyorum.
Peki tahminleriniz bu yönde. Öyle çok da sonradan <laughs> çıkartacağımız net bir şey söylemediniz.
Nasıl söylemedim ya?
Böyle bir skor vermediniz yani.
Skor ben skor nasıl vereyim? Kazanır diyorum ben. Ne?
Peki.
Kaç ki sen şey mi istiyorsun? iki sıfır üç sıfır mı?
Evet.
Yok ya.
<laughs> Neyse bir haftaya alacağım o zaman.
Falcı mıyım ben?
Turgay Demir çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Sabah Spor'u noktalıyoruz. Mutlu günler, hoşça kalın.